Herkese selamlar. Bir süredir borsaya dair herkes konuşuyor. Özellikle birkaç firma üzerinden ciddi bir manipülasyon olduğunu ben de burada sizlere sıklıkla dile getirdim. Birazdan sarf edeceğim cümlelerin önemli olduğunu düşünüyorum ve dikkatle dinlenmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü her hafta, hatta her gün düzenli olarak borsaya ciddi bir yatırımcı girişi var. Ya da yatırımcı adayı diyelim. Çünkü bu kişilerin yatırımcı olup olmayacaklarına kendilerinin karar vereceği bir süreci yaşıyoruz. SASA HEKTAŞ firmaları uzun süredir insanların zihnine kazındı ve bu firmalara insanların yönlendirilmesi için her şey yapıldı sosyal medya üzerinden. Bizler gibi eleştiren, bu fiyat seviyelerini hak etmediğini söyleyen kişiler de tabiri caizse topa tutuldu. Ama geldiğimiz noktada SASA yüz seksen dokuz liradan bugün de taban açtı, doksan yedi liraya düştü. HEKTAŞ geldiği seviyelerden aşağı gitmeye devam ediyor. Kontrolmatik hissesi iki yüz yirmi dokuz liralardan yüz yirmili seviyelere geri gelmiş durumda. Arkadaşlar burada mesele SASA HEKTAŞ meselesi değil. Yatırımcı olup olmama meselesi. Yani bugün bu firmaların adı SASA HEKTAŞ olur, yarın başka firmalar olur. Bunu unutmayın. Borsada her zaman bu tarz şeyler olacak. Hep ifade ediyoruz. Hatalardan ders almak son derece önemli. Elbette ki bireysel yatırımcı olarak ülkedeki enflasyonist koşulların etkisiyle manipülasyona maruz kalabiliyoruz. Manipülasyona açık hale gelebiliyoruz. Hızlı bir şekilde para kazanma kaygısıyla hareket edebiliyoruz ki etrafımda da bu tarz insanları görüyorum. Ama şunu unutmayın. Bir firmanın iyi firma olması, değerli firma olması piyasada işlem gördüğü hisse fiyatının doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bankacılık endeksinde yaşanan manipülasyonu anlattığımızda da yine aynı şekilde çok sayıda eleştiriye maruz kalmıştık. O zaman da şunu ifade etmiştim. Bu bankacılık hisseleri bankalar karlı olduğu için ya da çok ucuz olduğu için ileri gitmiyor. İçinde bir oyun var ve olan bireysel yatırımcıya olacak dediğimizde çok sayıda eleştiri almıştık. Ama sonrasında o fiyatların yarı yarıya geldiğini gördüğümüzde bir sürü mağdur ortaya çıktı. Üstünden çok zaman geçmeden bu sefer SASA, HEKTAŞ, Kontrolmatik gibi şirketlerde aynı oyun oynandı ve fiyat seviyesi yükseldikçe sosyal medya üzerinden bu şirketleri pazarlamaya devam ettiler. Devam ettikçe bizler bakın burada artık bir oyun var. Bu şirketlerin piyasa değeri olması gerekenin çok üzerine geldi. Artık tahta yapıcılar istedikleri yere kadar götürebilir. Yukarı gidişi sağlıklı bir gidiş anlamına gelmez. Nerede bireysel yatırımcının kucağına bırakılacağı belli olmaz dediğimizde yine çok sayıda eleştiri aldık. Bunları bakın biz demiştik demek için anlatmıyorum. Bundan sonra da böyle olaylar olacak. Dikkatli olun. Yani çok popüler olan bir şekilde sürekli lanse edilen bireysel yatırımcıya pazarlanan şirketlerden uzak durmalısınız. Ve şunu görüyoruz maalesef.
Borsaya yeni giren yatırımcılar borsayla alakalı çok fazla bilgiye sahip değil. Sadece enflasyon var ve borsa kazandırıyor diye insanlar buraya gelmeye başladılar. Bakınız, hiçbir şey bilmiyorsanız biraz eğitimler alın. Eğitim almıyorsanız bu işi bilen insanları, gerçekten profesyonel insanları dinleyin, analizlerini yorumlayın. Riske edebileceğiniz, sizi üzmeyecek rakamlarla yatırım yapın. Aksi takdirde üzülürsünüz. Ya da Türkiye'de çok büyük şirketler var. Yani en azından şirkete yatırım yapmış, ortak olmuş olursunuz. Fiyat hareketlerinden bağımsız bir şekilde. Ama çok kısa sürede paramı ikiye üçe katlayacağım düşüncesiyle hareket ederseniz işte o Telegram'dır, WhatsApp'tır veya internetteki forumlardır, oralara girersiniz. Oralardaki tüyocular veya sahtekarlar sizleri manipüle eder ve ondan sonra da uzun vadeli zararda bekleyen yatırımcı haline dönüşürsünüz. Yani bu işten zarar görebilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Yatırımcı olmaya çalışın. Sağlam, istikrarlı, sürdürülebilir bir karlılık yakalamaya çalışın. Bir anda parayı alayım çıkayım şeklinde bir model borsada yoktur. Kazanamazsınız. Yani borsada oyun oynanmaz. Oyuncu mu olacaksınız, yatırımcı mı olacaksınız? Bence bunun kararını vermelisiniz. Bunları ifade etmek için anlattım. Bu oyunlar bitmeyecek. Bakın şimdi Sasa ve Hektaş ne olacak diyorlar. Biz Sasa ve Hektaş'la alakalı burada fiyatlamalar yanlış, şirketler iyi olsa da bu fiyatlamayı hak etmiyor, bu değeri hak etmiyor dediğimizde insanlar kızıyorlardı. Sen bunların yatırımlarının ne olduğunu biliyor musun? Son on yılda ne kadar kazandırdı biliyor musun gibi açıklamalar geliyordu. Bundan sonraki on yılda da kazandırabilir arkadaşlar bunlar. Hep bunu anlattık. Ama bundan sonraki on yılda kazandıracak olması sizi bir yıl, iki yıl, üç yıl belki de paranızı yarı yarıya kaybedip uzun vadeli zararda bekleyen yatırımcı haline dönüştürmemeli. Hep bunu anlatmaya çalıştık. Yani fiyat hareketleri de burada son derece önemli. Şirketin patronu çıkıp diyor ki ben seksen lirada satış yaptım, bireysel yatırımcı mağdur olmasın diye açıklama yapıyor. Ertesi gün Twitter'da şurada burada çok yüksek sayılı takipçiye sahip hesaplar diyorlar ki göreceksiniz Sasa'daki hedefim üç yüz lira diyor. Ya patronu seksen lirada sattım diyor. Arkadaş daha ne anlatsın? Yani S P K'dan onay aldılar. Hisse başı fiyatı otuz sekiz liradan otuz altı liradan, bunu bile görmüyor insanlar. Bakın yine taban yedi ve doksan yedi lira. Yani şimdi bir şirketin e, iyi şirket olması her fiyat seviyesinden o şirketin alınabileceği anlamına gelmez. Ha şunu yapıyorsundur belki anlayabilirim. Yani her ay maaşından düzenli alıyorsundur. Fiyata bakmıyorsundur. Çünkü orada aldığın sabit bir e, T L tutar var. Lot sayısı da düştüğü zaman artıyor, yükseldiği zaman azalıyor. O başka bir şey. Ama blok parayla insanlar yüz seksen liradan girdi, yüz elli yüz altmış liradan girdi. Bunlardan bahsediyoruz. Borsada hala çok ucuz şirketler var.
Endeksteki yükseliş potansiyeli seçime kadar bu enflasyonist ortamda ara ara sert satışlar olsa da devam edecektir. Doğru şirketteysen o şirketlere yatırım yaptığın zaman zararda bile beklesen kısa süreli bu seni korkutmaz. Ama işte böyle manipülatif hisselere girdiğin zaman ne olacak diye tedirginlikle beklemeye başlarsın. O yüzden yatırımcı mı olacaksınız, oyun oynamaya mı girdiniz? Bence bunun önce kararını verin. Kendinize bu soruyu sorun ve buna göre de borsadaki işlemlerinizi şekillendirin derim ben. Endekste de ilgili düşüncemi ifade edeyim. Bu videoyu çekmişken borsada bu enflasyonist yapıda, kurun bu kadar baskılandığı bir ortamda, ekonomi yönetiminin de kur korumalı mevduat gibi yüklerden kurtulmayı düşündüğü bir süreçte muhtemelen yukarı yönlü hareketler devam edecek. Ama tekrar ifade ediyorum, arada satışlar gelebilir, düzeltmeler gelebilir. Doğru şirketlerde yer alırsanız korkmanıza gerek yok. Portföy ve sektör çeşitliliği yarattığınızda yatırımcı bilinciyle hareket ettiğiniz için kısa süreli düşüşler yaşansa bile ondan sonraki süreçte kazanmaya devam edeceğinize inanıyorum. O yüzden yukarı trendin bozulmadığını düşünüyorum. Dolar T L'de çok spesifik bir yukarı hareket olmadığı sürece ve dünya genelinde tüm piyasaları bozacak ciddi bir jeopolitik sıkıntı veya yine pandemi veya e, kapanmalar gibi bir süreç olmadığı sürece e, borsadaki yükseliş trendinin devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. Ama temkinli pozitif bir yaklaşımla hareket etmek lazım. Full olmamak lazım ve çeşitli bir portföy yaratmak lazım ki düşüşlerde panik yapmayın, defansif olabilin ve e, rahatça yatırımınızı yönetebilin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.